Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Karşınızda Sims 4. Şimdi Sims 4'ü ben uzun zaman önce çekmiştim, hatırlıyorsunuz ve komik videolar çekiyordum ki yine öyle olacak. Umarım yani sizi güldürebileceğim videolar olacak. Sims 4 serisine tekrardan başlıyorum. Necmi Karaca diye bir karakterimiz vardı biliyorsunuz. Kendisi bir tık böyle psikopattı. Normalde onun hikayesini devam ettirmek istemiyordum. Onun böyle torununun falan hikayesini devam ettirmek istiyordum ama bence Necmi Karaca'nın hikayesini bilmeyen çok fazla arkadaş var. Çünkü benim önce kanalım kapatıldığı için Sims 4 videolarının hiçbiri bulunmuyor şu anda. Ve o yüzden o hikayelerin bazılarını tekrardan, bazılarına da yeni şeyler ekleyerek gerçekleştirmek istiyorum. O yüzden hazırsanız yavaştan başlayalım. Şimdi önceki Sims 4 videolarımda şöyle bir sorun vardı. Ben Sims'i crack'li indirmiştim, torrent indirmiştim. Ve doğal olarak da çoğu paket bende vardı. Fakat şu anda Steam üzerinden satın alarak oynuyorum. Ve hiçbir paket yok bende. Direkt yani Sims 4'ü göreceksiniz. Ama sorun yok. İleride paketleri alacağım ve ona göre hikayeyi şekillendireceğiz. Şimdi hazırsanız öncelikle bir karakterimizi yaratalım bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Necmi Karaca'mız hazır. Bilmiyorum eskisi kadar böyle hatırlıyor muyum, hatırlamıyor muyum tam olarak hatırlamıyorum. Galiba şu vardı üstünde, aynen. Bu vardı üstünde. Eski halini tam olarak hatırlamıyorum fakat saç ve sakal bıyık olarak şu tarz bir şeydi. Outfitlerini hemen göstereyim size hepsini. Şu şekil. Ha bunu ceket yapacağım bir saniye. Bunu ceket yapacağım. Tamam, kırmızı ceket olsun, aynen. Sırayla gösteriyorum. Normal takıldığı. Hani her gün takıldığı. Resmi bir yere gittiğinde, spordayken, uyurken, partideyken, bu pezevenk gömleği biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimalle bunu izleyenler varsa eğer, bilmeyenler varsa da hiç sorun yok.
Drovoy Steve.
Şöyle aynen, tamam.
Yamba.
Havuzdayken, sıcak havada ve kışın. Gayet güzel oldu bence. Şimdi hemen şuradan özelliklerini bir ayarlayalım şimdi. Necmi Karaca'mız öncelikle tabii ki de bir aşk adamı arkadaşlar, yani lütfen. Çok seri romantik olabilecek birisi yani. Sevdiği müzikler. Bakın abi blues, peh, klasik, peh, alternatif, elektronik, peh. Dostum ne diyorsun ya? Ne diyorsun kardeşim? O sadece romantik müzik sever. Ve retro müzik sever. Bu kadar. Hiçbir şey sevmez başka. Tembelin önüne gideni. Şimdi tembelin önüne gideni baba. Necmi Karaca dediğiniz adam tembelin önüne gideni yani. Son olarak hemen bakalım. Bookworm, okey tamam. Kitap okumayı seven birisi. Hadi bakalım. Yok, art lover, sanat. Baba sanat ya.
Oh.
Sanat abi. Sanatı seviyor adam. Bu kadar basit. İsim Necmi. Soy isim Karaca. Arkadaşlar, Necmi Karaca'nın yeni serüvenleri başlıyor. Let's fucking go. Şimdi nerede yaşasak? Oasis Spring diye bir yer var. Buralarda güzel yerler var mı? Karaoke var mı burada? Burada neler var abi? Barlar falan var değil mi? Clublar mılablar falan. Dur, bizim şimdi bak böyle şekilli şukulu gezmemiz için yani barlar, clublar falan lazım arkadaşlar. Neyse, en ucuz evlerden birini seçiyorum o zaman. Burada takılalım. Ya da burada mı takılsak? Willow Creek'te mi takılsak? Ama Willow Creek güzel değil ya. Oasis Springs daha güzel. Oasis Springs'de en ucuz evi kiralıyorum abi. Let's go.
Furnished. Let's go. Evet. Karşınızda Necmi Karaca. Şimdi yapacağımız ilk şey. Okey Necmi'cim, yeni evine hoş geldin diyebilirsin. Şimdi daha bir Necmi'ye baktım, dedim acaba şey mi yaptım yanlışlıkla, yaşlı birisi mi yaptım falan diyor. Hayır. Şu an adult abi. Young adult. Anladınız mı? Hani yetişkin değil böyle, daha erken yaşlarında yetişkin. Şimdi amacımız ilk olarak bir hanımefendi bulmamız gerekiyor. Kendimize bir kurban bulmamız gerekiyor. Kendimize bir kurban bulmamız gerekiyor. Şu kimmiş? Sen kimsin? Nancy Landgrab. Hiç uğraşamam Nancy Landgrab'le. Şimdi kendimize ilk bir kurban bulacağımız için öncelikle evi falan hiç tanımadan direkt kadın abi. Direkt kadın. Anlatabiliyor muyum? Necmi alfa erkek. Ona lazım kadın. Esposito falan diyor. Şimdi abi kadın bulmanın en güzel yolu nedir? Kadın bulmanın en güzel yolu tabii ki de bara gitmek. Let's go. Bara gidiyoruz abi. Necmi klasik böyle. Sağlam bir adam. Yalnız yani bilmeyenleri söyleyeyim. Necmi birazcık psikopattır, haberiniz olsun. Hani öyle sinirine gittiniz mi? Necmi birazcık sıkıntı yaratır yani. Friendly introduction. Evet. Ah, güneş ne kadar da güzel değil mi? Tıpkı tenin gibi yakmış tenini falan. <laughs> Okey. Bekar mısınız bu arada hanımefendi? Direkt muhabbete giriyoruz abi. Bekar mısınız? Bakalım. Aa, evli. Baba. Babasal. Babasal. Necmi oğlum bak. Bir şey diyeyim mi? Sana bir şeyler olmuş ha. Enerjini falan kaybetmişsin sen. Yaşlıyken daha bir şeydin. Ne oldu sana? Aha evet bu işte. Bu teen'dir ama ya. Bu teen'dir. Dur dur bir tanışalım. Kızla tanışmaya gider misin? Necmiye. Kız gidiyor. Ha? Git konuş kızla. Oh be. Ay dur bir saniye ya. Sarışın bir hanımefendi de varmış. Evet, beyzbol sever misin? İlk defa tanıştığım kadın. Evet çok severim be de. Bir böyle iltifat edelim. Gözlükleriniz de çok güzelmiş bu arada. Nereden aldınız? Atasoy Optik'ten mi? <laughs> Evet, Atasoy Optik'ten aldım. Evet. Nereden bildiniz? Oha bu mükemmel bir şey. <laughs> Ne dersin ki yani? <laughs> Tamam okey şimdi. Aa peşimden geliyor hanımefendi. Bir şey diyeceğim. Bekar mısınız? Gelsenize be. Şş. La bir call over yap, bir şey yap. Call over yap. Gelsin bir ya yanımıza. Ha geliyor tamam. Focused. Bak bir şeye odaklanmış. Neye odaklandın abla sen? Young adult tamam, tam bizim gibi böyle çok iyi. Bekar mısın? Aa evet ben de bekarım. Bob'la evliymiş, Allah kahretmesin. Bu kadınla evli tamam. Sorun yok arkadaşlar. Bu ablaya gidelim. Bu ablaya gidelim. Bulacağız. Sana bir bekar kadın bulacağız. Necmi. Necmi. Bekar kadın bulacağız Necmi. Necmi. Bekar kadın bulacağız. Git şu kadınla bir tanış bakayım.
Ha bak bak bak, yerinden kalkmadan çağırdı kadını. Alfa adam ya. Alfa ya. Vallahi alfa ya. Hiç eskimemişsin ha Necmi, bir şey değil mi? Aha kadın da yanımıza geldi. Hemen. Hemen.
Subao Havery, Ofront Nibahana.
Amfendi. Amfendi. Bekar mısınız amfendi?
Telpajero Pinaku.
Amfendi bekar mısınız? Bekar? Ben de bekarım. Tamam, nice. Dina bekar arkadaşlar. Bu ne lan? Herkesin telefonunda bir şeyler geliyor. Lamba falan.
Oh.
Ne bakıyorsun lan telefonda? Aa, Twitch mi izliyorsun? Ne yapıyorsun lan? Dur bakayım. Aa, bir iltifat edelim. İltifat edelim. İltifat edelim. Necmi evet. Aa evet, götün çok iyi. <laughs> Ne dersin yani, bilirsin yani. Okey tamam. Götüne güzel dedik arkadaşlar. Gününü neşelendirelim.
Pomeray Guas.
Gününü neşelendirelim hanımefendinin.
Fleebo.
Evet ben de sevmiyorum sinekleri.
Pinkubus Lekeb.
Evet çok haklısınız. Oxy Champion ne yapıyor lan burada? Şey evet.
Bruce.
<laughs> Kadınları etkilemenin en büyük yolu arkadaşlar. <laughs> Buralarda balık tutulacak bir yer biliyor musunuz? Anladın mı? Aynen. Balık tutma yeri soracağız. Kadın diyecek ne diyor bu ya? Gizli bir taktik falan mı bu acaba falan diyecek. Dur lan gelsene. Gidiyor vallahi gidiyor. Oğlum Necmi çağır. Oh son anda yakaladı. Ulan Necmi sen var ya bir şey değil mi? Kadın için nereden nereye yürüdün ha? <laughs> Nereden nereye yürüdü bak. Müzik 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 müzik. Müzik. Necmi hadi oğlum. Necmi manyak mısın oğlum? Ah stalkluyor. Kadını stalkluyor baba. Görüyor musunuz mu? Kadın nasıl stalkluyor? Oğlum git konuşsana lan. Ask to hang out tamam. Takılalım mı diye sor. Ah kadın gitti. Necmi Allah senin belanı versin Necmi. Neyse Dina'nın en azından bekar olduğunu biliyoruz. Dina nerede yaşıyor? Evine gidelim ya. Dina nerede yaşıyor? Burada değil. Sarışın bir kız görüyor musunuz arkadaşlar? Bu mu lan? Aa dur bizim karakterin çişi geldi. Bir eve gidelim la. Eve gidelim de bir çişimizi yapalım dur. Ya burada da yapabiliyoruz biliyorum evet ama. Arkadaşlar. Aa Dina'yı davet ettim. <laughs> Dina'yı davet ettim. Dina hoş geldin gülüm. Hoş geldin ama bir saniye. Bir saniye hemen bir sıçıp geliyorum tamam mı? Ondan sonra seninle ilgileneceğim. Hemen bir sıçıp geliyorum. Bekle. Oh tamam bak bak sıçtık mutlu olduk oğlum. Lan var ya şş. Necmi'yi mutlu etmek çok kolay arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Necmi'yi mutlu etmek harbi çok kolay. Şimdi. Ah, ellerini yıkama Necmi boş ver bırak. <laughs> Tamam yıkıyor yıkıyor okey. O kadar da pis bir adam değiliz ya. Yıkama yıkama bırak.
Oh.
Ellerimi yıkamadan geldim. Nasılsın kadın? Ne izliyorsun lan? Kapat lan şunu. Kapat şunu. <laughs> İzlemesin. Tamam. Taklit yapıyorum. Aha evet cupcake'leri sevdiğini söylemiştin evet.
Kaba, Gaba, Pomeray Guas.
Çok mu seviyorsun cupcake'leri gerçekten? Heartfelt compliment. Birazcık böyle kalbi ısındıran şeyler yapalım arkadaşlar böyle.
Misoda Sabarana? Sandalay.
Nasıl desem.
Lindsay Nurska.
İltifatlar yapalım. Ve çok konuşuyorum be karı dedi bak. Bak kadın ona rağmen alınmadı. Çünkü niye? Necmi'nin bir karizması var arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kadını nasıl etkileriz?
Dış görünüşünü birazcık böyle bir hani güzelsin falan diyelim.
Oh, Vanish.
Ah işte bu ya. Aramızdaki kalpler artıyor ya.
Kanumi. Burkle Zira?
Sen de bana karşı bir şeyler hissediyorsun değil mi? Bak of Necmi diyor.
Torch Bishoshi.
Necmi siz yaşayamam diyor.
Uh-huh.
Necmi niye sinirleniyorsun oğlum, manyak mısın?
Nabora.
Galiba geçen oynanan beyzbol maçı aklına geldi arkadaşlar.
Wavu.
Kaybetti, iddia oynamıştı.
Muskak Pima?
Sorun yok, sorun yok.
Michi Michi?
Sorun yok.
Fasanoi Valpim.
Sorun yok. Bir daha böyle bir dış görünüşü hakkında bir iltifat yapalım. Ya. Hah. Kapattı televizyonu bak, alfa be.
Sistun Nipatau.
Tamam, şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Bepete Pelka.
O zaman deniyorum lan. Ellerini öpeceğim, gel buraya.
Bishoshi.
Ellerini öpeceğim, gel buraya.
Oh.
Oo, öptürdü. Tamam arkadaşlar, bu iş oldu.
Reba Hinba.
Gül de ver. Gül de ver. Gül de ver, bak flörtleşmeye başladı. Flörtü diyor ha, ona göre. Hanımefendi bu gül sizin için. Yan bahçedeki Azmi'den kopardım.
Seven.
İlk öpücük mü? Yok, daha çok erken, dur birazcık daha şöyle bir şey yapalım ya.
Oh, Yosa.
Böyle bir öpücük atalım ama öpmeyelim. Hani uzaktan öpücük atalım, anladınız mı?
Kim.
Oy bak bak oğlum, karizma skill arttı.
Benitva.
Bamel.
Baba çok karizmatik.
Guma.
Dur yanlışlıkla first kiss yaptım, bir saniye.
Nibs.
First kiss falan yok.
Oh.
Pick up line abi. Pick up line böyle kızı şey yapmak için. Biz bu kızı var ya date'e gitmeden de ayarlarız. Bak Necmi'nin surata bak.
In a web.
Necmi'nin surata bak.
Vrush. Woony.
Ah bebeğim işte biz buralarda çok takılırız falan yapıyor. Bak of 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 of. Aha Necmi flörtü olduğuna göre. Baba bu adamı dizginlemek zor. Bak bu adamı dizginlemek zor. Bir iki tane daha bir şey soruyorum. Ondan sonra ilk öpücüğü alıyorum. Tut ellerinden Necmi. Necmi kadını tut ellerinden. Ah sizin kadar güzel bir hanımefendi görmedim.
Sanush.
Gerçekten bak. Yani gördüm ama yani siz en güzelisiniz. Diyeyim hani ayıp olmasın. Vitamin, evet vitaminler falan var. Kargo, evet kargocuydum ben eskiden, bilir miydiniz? Kadınları kaldırıp götürürdüm. <laughs>
Oh.
Bak o da güldü.
Tarzini.
Ben komiyiz işte abi, komiyiz yani. Seksi poz ver. Necmi.
Damsanar.
Necmi. Öf oğlum vücuduna var ya Necmi, neler yapmışsın sen ya. Bak kadınlar şişman seviyor arkadaşlar. Kadın şişman seviyor. Yani öyle gideceğim de işte fitness'a falan böyle takılacağım. Ya gerek yok arkadaşlar. Eğer gerçekten böyle ağzınız laf yapıyorsa kadınlar şişman erkekleri sever arkadaşlar. Hiç şey yapmayın yani. Dış görünüş en son şeydir. Oy bak. Birazdan yatağa geçireceğim seni falan yapıyor. Bak, oy ravr falan yapıyor. Baba neler diyorsun? Tamam. First kiss öp. Öp. Necmi öp, artık vakti geldi. Rar falan diyorsa artık öp yani. Aha.
Mubis.
Aha. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar. Vuhu mu? Necmi oğlum sen var ya. Sen var ya az şey değilsin ha. Bak direkt kadını yatağa atacağız, öyle şey olur mu arkadaşlar lütfen yani. Tamam o zaman gerçekten sana karşı bir şeyler kabarıyor gerçekten yani kalbimde falan diyeceğiz şimdi bak. Necmi de oğlum. Gerçekten sana karşı bir şeyler kabarıyor kalbimde.
Oh! Kadın bizi etkiledi, büyücü. Kadın büyücü. Hürrem Sultan gibi maşallah. Oha, direkt bebek mi yapacağız lan? Dur, daha kadınla evlenmedik. <laughs> Dur. Aha, ama akşam benimle kalmak ister misin diye bir soralım. Sleepover sounds great, nice. Kalıyor arkadaşlar bize. Tamam, bu gece bizde bu kız. Bu kız bu gece bizle. Hadi bakayım. İşte bu da görmüş olduğunuz üzere astronotlarla alakalı bir kitap. Evet, bilim kurguyla çok ilgileniyorum. Ya kızım bak. Kızım şş. Tamam geliyorum lan, geliyorum şş. Geliyorum dur. Necmi bırak oğlum kitabı ya. Allah Allah. Bırak kitabı, aferin oğlum. Kaçırma. Lan kadın uyudu, Allah kahretmesin Necmi. Necmi. Vakti geldi Necmi. Aç lan kadın, geliyorum. Kalk lan. Kalk lan. Nasıl? O ne ya falan yapıyor bak bak. <laughs> Ne? <laughs> Gel buraya, ellerini öpeceğim çıplak çıplak. Gel buraya. Garı, şimdi seninle bir şeyler yapma vakti geldi. <laughs> Gel buraya. Very flirty yani, bir zahmet. Baksana Necmi'nin daldaşak ortada, bir zahmet flört olmasın. <laughs> Bana dedi ki heykel gibi adamsın dedi, bak heykel gibi. Aha. Arkadaşlar seks yapma vakti. Vuhu yapma vakti arkadaşlar.
Aynı gemide yol alır.
Oh, lan kadın dişlerinde yok. Oha oha Necmi. Ne yapıyorsun oğlum? Oh. Allah'ım yarabbim. Bu oyun artı 18 mi? <laughs> Oha, kadının bacağı Necmi'nin kafasından çıktı. Ne yapıyorsun Necmi? <laughs> Kadının bacağı şuradan çıktı. Oha. Evet arkadaşlar. Her erkeğin bildiğiniz üzere düşüneceği şey seksten sonra lama. Bak kadın bizi düşünüyor, biz lama düşünüyoruz. <laughs> Oha horluyor bir de. Oha horluyor horluyor uyuyor herif. Kadın ne yapacak çok merak ediyorum. Ne yapacaksın lan? Çok da mutlu değilmiş gibi bir surat. Oha Necmi o neydi ya <laughs> falan diyor. Galiba çıplak olduğumuz için kadın yatamıyor arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum. Bir suratında bir tedirginlik var gibi. Koşu bandı düşünüyor peki abi. Necmi ne düşünüyor acaba şu an, çok merak ettim ya. Sanat, evet ya abi, tam bir sanat adamı, lanet olsun. Tam elitist bir adam. Ya bak şunu bir insan atar ya, atar atar. Şunu bir atar, terbiyesiz kadın ya. Hala uyumaya çalışıyor bak. Uyutmadık kadını, çıplaz diye yanımıza <laughs> yatmak istemedi. Ama seks yapıyor ilginç bu şekilde yani arkadaşlar. Anlamadım ben. Hemen şuradan kendimize... Hala flört. Birader ne yapıyorsun sen ya? Dur daha kadın. Bak dün gece artık nasıl seviştiysek hala aklında. Ne yapıyorsun Necmi? Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum bu arada. Kendi kendine... Evet parmağını kes salak. Çok iyisin Necmi. Neyse arkadaşlar evet. İlk Sims videomuzdan bu kadardı. Görmüş olduğunuz üzere Dina'yı tavladık ve bu Dina'ya ilerleyen bölümlerde neler neler yapacağız. Siz sadece bekleyin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eski Sims videolarını şey yapar, anımsatır. Umarım eğleneceğiniz bir seri olur. O zaman teşekkür ediyorum. Sonraki Sims bölümünde görüşmek üzere. Dina ile artık neler yapacağız sonraki bölümde. Hadi bakalım. <laughs>